Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Batu'yla beraberiz.
Merhaba.
Yanımda Golf GTI'miz var. MK5. Kanalda şu an 6, 7'yi çektik. 7 Plus da mevcut. 5 henüz yoktu. Aracımız yine her zamanki gibi stok değil. İsterseniz bir GoPro açısına geçip bir aracı dıştan dolaşıp ondan sonra zaten otobanda hem gazlayacağız hem sesini duyacağız.
Aynen öyle.
Pop and Bangs de var zaten. GoPro açısına görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, GoPro açısına geçtik. Aracı bir dolaşalım. Önünden başlayalım istersen Batu.
Tamam.
İlk göze batan zaten jantlarımız. Golf GTI'ye zaten standart olarak gelen Detroit jantlar.
Aynen öyle.
Polo GTI'de de mevcuttu. Bayağı güzel duruyorlar.
Aynen öyle abi. Üstüne P-Zero lastik ekledik ve Eibach yayla beraber. Çok aynen öyle.
Basıklık zaten tam kıvamında. Daha fazlası artık sürter, zorlar bizi.
<laughs> Aynen öyle. Hem pistte hem yolda çok güzel yol tutuşu da sağlıyor. Bir savrulması yok.
Frenler stok herhalde. Bir değişiklik yapmadın.
Evet, frenler stok, 320 milim diskimiz mevcut. Zaten yetiyor yani bu da.
Balata da stok yoksa
Balata da stok hepsi.
motor içimiz ama stok değil. Bir açabilirsin istersen motor içine.
Hemen.
Motoru açınca zaten filtre direkt göze batıyor.
<laughs>
Ne marka filtre var şu an mevcut üstünde?
Şu an üstünde kayan filtremiz var. CTS Turbo hava filtresi kitiyle destekledik. İlerleyen zamanlarında aynen öyle.
Turbomuz stok ama
Turbo stok. OEM cooler, OEM turbo.
intercooler'da da bir şeyimiz yok.
Aynen öyle. Hepsi stok.
Zaten aracın içinde yazılıma da değineceğiz.
Aynen öyle.
Bir istersen arabayı çalıştırıp bir motorun sesini dinleyebiliriz.
Tamam.
Filtreden gelen ses. Çok ince basabilirsin istersen. İnce bir emiş sesi de geliyor. Güzel.
Aynen.
Tam kıvamında.
Yolda daha güzel gelecek. <laughs>
Bir kapatalım kaputu. Yavaştan arkaya da geçelim. Orada da aslında bir modifiyemiz var.
Tamam.
R32 tarzı.
Evet, R32 tamponumuz var.
Difüzör güzel olmuş ama.
Evet. <laughs> Yakışan o. Hep hayalimiz zaten R32. Türkiye'de yok maalesef. Biz de böyle kendimize avuttuk.
Galiba birkaç tane var ama çok az.
Evet, çok az var. Onlar da hep nadir saklanıyor.
Ve fiyatları da pahalı.
76'lık, aynen 76'lık krom egzozumuz var. Downpipe ile beraber. Bir tane spor susturucumuz var.
Aracın içine binmeden de istersen bir egzozu dinletelim dışarıdan da. Ondan sonra zaten kaçarız.
Yeterli. Onun dışında yavaştan aracın içine geçip gazlamaya başlayalım. Aracın içine görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Hazır önümüzde tünel de var. Az önce egzoz sesi biraz az kalmıştı sitede olduğumuz için. İstersen bir egzoz sesini dinletelim takipçilere.
Tabii ki.
Bir camı da indireyim. Pop and Bangs de var. Oh.
Şu an
Pop and Bangs belli devir aralıklarında mı sadece mevcut haritada, yoksa
Haritada evet hep belli. 3500'den sonra sürekli yapabiliyor. Zaten 6500 falan çeviriyor.
habire taramaya geçiyor?
Aynen öyle.
Yani şehir içinde aslında daha düşük devirdeyken yapmıyor değil mi onu?
Yok, hiç yapmıyor. Ama mesela şurada yokuş aşağı inerken bir horuldama sesi geliyor.
Rahatsız da etmiyor.
O hoş oluyor. Hani 2000 devirlerde falan yapıyor bunu da.
Çünkü uzun vadede de yaparsa rahatsız eder. Hem şehir içinde sıkıntı olur.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şu an egzoz setup'ını da aslında sen değiştirdin. Daha önce daha da çok geliyordu bu ses.
Aynen, daha da çok geliyordu. Ceza yiyince ülkemizin şartları malum.
Düz boruydu değil mi daha eskiden?
<laughs> Komple downpipe'den itibaren düz boru. Sadece sonunda varex'imiz vardı. Şimdi bir free flow susturucu da taktık. O da 76'lık.
Yani tünelde aslında basınca daha insancıl oldu.
Biraz daha ses şey oldu. Aynen aynen. Daha güzel geliyor şimdi ses.
Hem toklaştı.
Yoksa çok yırtıyordu. Aynen.
<laughs> Motordan da zaten ses geliyordur takipçilerine. Direkt filtre sesi emiş.
Aynen. <laughs>
Şu an Stage 1 yazılım var arabada.
Aynen öyle abi.
Stok 200 beygirdi. Tahminen ne kadardır şu an yazılımla beraber aldığımız güç?
Evet. Şu an yani bir beygir söylemek aslında çok doğru değil. Çünkü bir dyno'ya sokmadık arabayı ama tahminimiz 2.80-2.90 civarlarındadır.
Süre aldınız mı hiç?
Süre aldık, 3.5 saniye geldi. Kabullenebilir bir eğimde. Pardon, 13.5 saniye.
3,5.
3.5 saniye olsa zaten <laughs> süper olurdu.
Şu an Türkiye'nin en hızlı arabalarından birindeyiz arkadaşlar.
Aynen öyle. <laughs> Keşke 3.5 olsa. Bir şey olmaz.
Şu an setup olarak bir filtremiz var mevcut. Egzoz var.
Filtre, egzoz, bir de Paşaoğlu'nun yazdığı bir yazılım var.
Biraz da avans var. Şimdi ülkemizin benzinleri biraz düşük oktan. O yüzden yarış koşarken veya rolling yaparken aynen tolyenle biraz karıştırıyoruz.
Tolyan'la birazcık şey mi?
Daha güzel performans alıyor.
Şu an ama bugün pompa yakıt değil mi? Yani bir şey gizli setup bir şey yüklemedik içine.
Şu an sadece pompa. Aynen, yo yo, hiçbir şey yok.
Video setup yapmış kanka.
Onun dışında <laughs> kokteyl var içeride.
<laughs>
Aynen.
Onun dışında yüklemeyi düşünüyor musun daha?
Yüklemeyi daha fazla düşünüyorum. İlk başta bir metanol ki zaten şart oldu artık. Arabada çok ısınıyor.
Hem harareti düşürmek için.
Aynen öyle. O zaten şart bir hibrit setup düşündük. Cooler'i, hibriti, ıvır zıvır her şey olacaktı. Debriyajdan biraz korktuk. Debriyajda araştırdıktan sonra bir problem olmadığını gördük.
Onun dışında piste de çıkıyorsun sen.
Aynen, pistte de daha ilk defa geçen hafta, yok 2 hafta falan oldu. 2 hafta önce falan çıktık.
Keyifli miydi arabayla?
Keyifliydi ama ben ilk defa piste girdim. Onun için biraz yani korktum, tedirgin oldum. 1.25 süre aldık ülküde. Yine güzeldi ilkine göre ama daha iyi bir şoför otursa daha güzel bir süreyi alacağını düşünüyorum ben.
Hararet ve frenler bakımından nasıl verdi performans olarak?
Maksimum yağ sıcaklığı 110'lara çıktı. Hararet hiç oynamadı. 90'lardaydı. Zaten bir tur dolu bir tur boş yaptık. O yüzden bir problemimiz hiç olmadı. Frenler falan şişmedi.
Yay var zaten arabada. Hani yatma konusunda da bir artı sağlamıştır onlar.
Aynen. O çok avantajlı oldu zaten. Hani hiç arabayı kaydıramadım. Ben de ona üzüldüm zaten. Hani bir araba kalkar bir şey olur, kayar, spin atarım.
Biraz oynamak istedim.
Olmadı o da.
İstiyorsan bir yerde böyle bir 70'e düşüp de bir 100-200 alabiliriz. Gerçi 3 kişiyiz hani takipçilerim sesini de görüm duymuş olur.
Tamam abi.
Ben ineyim kardeşim şurada.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam, doldu.
Sunroof olunca rüzgar sesi de başlıyor tabii.
Çok.
Şu an rüzgar sesine uçuşa geçtik.
<laughs>
<laughs>
İniş takımlarını açalım Batu Bey.
Bundan önce bir de blow off da vardı motorda.
Aynen, blow vardı ama biraz süre bakımından da hem aracın gidişi konusundan da çok engel oldu bize. O yüzden normal düz yapmak daha mantıklı geldi.
Şu an bence bir de daha güzel olmuş yani. Sessiz sakine gazlayınca sadece motor ve egzozdan geliyor ses.
Aynen. Bunların orijinalinde dump valve var ama sessiz yine de
Ama sessiz tip.
Güzel bir sesi var ama o da performansı düşürüyor, basıncı kısıyor.
En güzel sonucu böyle buldum.
Aynen, en güzel direkt dümdüz. Hiçbir engel olmadan direkt gelsin turboya.
Abi şey de yok ya. Hani ben 70'e falan düştük diye düşünüyorum ama 140'la gidiyormuşuz şu an. Hani çok böyle
<laughs>
Hızlı da hissettirmiyor.
hissiyat da güzel.
Aynen. Ama sunroof olmasa hiç ses gelmez.
Aynen.
O çok güzel. Sunroof biraz problem.
Şey etkiliyor mu? Şu izole ediyor mu biraz?
Biraz eder.
Tamam, kapatalım. Ha, biraz daha güzel oldu.
Hem güneşi de kesti. İyi oldu.
Aynen.
Onun dışında günlük yakıt tüketimi sence nasıl arabanın?
Günlük yakıt tüketimi burada ekranda görürler herhalde. Şöyle açayım. Şu an 11.2 litre yakıt tüketimi gazlamayla beraber.
Sen gazlıyorsun ama.
Aynen. Normal şehir içinde yine çok sakin kullanmıyorum yani. Uzun yolda da bu şekilde 8,5 litre civarı yakıyor.
En düşürebildiğin nokta nasıl oluyor?
Ben en düşürebildiğim nokta İstanbul yolunda 6.8 ile gittim.
Uzun yolda.
Bursa'ya kadar gittim. Sonra zaten otobana falan girdik. 6.8'i gördüm minimum. En düşük o oldu. Yine 120-140 civarlarında gittim.
Ya TFSI zaten bildiğim kadarıyla çok yakan bir motor.
Aynen, pompası da büyük.
Bir de 6 ileri olmasından sebep diğerleri artık 7 ileri oldu.
Aynen öyle. Bu eski tip kalıyor artık.
Onun dışında bu süreçte yaşadığın kronik sorunlar oldu mu ya da dikkat edilmesi gereken noktalar?
Kronik sorunlar şu ana kadar ben hiç rastlamadım.
Hani bu arabayı almayı isteyen insanlara dikkat etmesi gereken noktalar var mı?
Hı hı. Bu arabada normalde stok halinde benzin pompası kesiyor. Sürekli laga düşüyor araba. Bu sorunları da hani yazılımsal olarak veya mekanik olarak çözülebiliyor. Bu problemlerle alacağınız zaman eğer alırsanız bu problemle karşılaşacaksınız. Yani stok bir GTI'de bu problem var. Başka bir problem dahilinde bir yaşamadım. Hani nasıl diyeyim? Bir de şu kapı kolu şey oluyor. <laughs> Oynuyor.
Trim sesleri başladı.
Golf 5'lerin hepsinde aynı.
Trim sesi.
<laughs>
Başka da bir problem görmedim, yaşamadım.
Çağımız araçlarının tamamının genel sorunu bu.
Aynen.
Onun dışında araçta böyle hani hoşuna gitmeyen noktalar var mı bu süreç zarfında?
Hoşuma gitmeyen nokta şu direksiyon. Yani direksiyonun simidi harika ama şu orta aynen iç.
İçindeki ortadaki
Zaten teybi değiştirdim. Passat teybi taktırdım. Önceki teyip griydi. AUX çıkışı falan yoktu. Onları yaptık.
bu direkt söktak uyuyor ama değil mi?
Direkt söktak birebir uyuyor. Bu Comfort Line'ın şeyi, teybi. Highline'ınki daha büyük. O daha güzel yani dokunmatik falan. O daha hoş.
Güzel oturmuş ama yani.
Aynen. Orijinal
Orijinal gibi.
Aynen aynen.
gibi değil mi?
Siyah piyano black detayları falan da var. Hoş.
Zaten genel olarak yapboz gibi bu arabalar yani.
Aynen. Şu defi yağ sıcaklığı saatine biz bayağı uğraştık.
Hepsi birbirine uyumlu.
Turbonun yağ soğutma şeyiyle kartelin bağlantısının arasına şöyle ufak bir demirden Suat ustamız var. O yaptı. Bayağı uğraştı. Yarım gün civarı.
Şey sensörü oraya yerleştirmek için.
Aynı o sensörü yani yağ en güzel noktadan ne sıcak ne soğuk soğutucudan önce zaten iki tane soğutucu var. İki soğutucudan da önce bunu başarmayı bir orada başardık yani.
Bayağı bir çalışma sağladık. Oradan sonra çektik. Tam bilgisayar verilerini alıyoruz yani oradan. Şimdi kartele yapsak kartelde soğuk oluyor.
Havalandırmayı iptal etmişiz gerçi.
Aynen. Havalandırma şey yok orada. Burayı deldim. Buradan. <laughs> Buradan hava geliyor.
Aynı zamanda o bölümde artık soğutuculu oldu.
O hoş. Aynen aynen.
Değil mi?
Yüze gelmedi ama abi.
Onun dışında her şeyden bahsettik. Senin eklemek istediğin var mı bir şey?
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Onun dışında umarım takipçilerin de hoşuna gitmiştir.
Aynen öyle.
Elimizden geldiğince hem gazlamaya hem bilgilendirmeye çalıştık. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.